Çocuklar, bugünkü dersimiz alan ölçme. Daha önceki derslerimizde e, uzunluk ölçmelerde metre, santimetre, kilometre, milimetreyi öğrenmiştik. Alan ölçmelerde de tabii ki uzunluk ölçülerinden yararlanacağız. E, ama daha çok birim karelerden yararlanacağız. Ya da şöyle birim kare ya da bize hangi birimi verilir, onun, onun da alan ölçmemiz istenirse onlardan yararlanacağız. Bunları büyük sınıflarda yararlanacağız. Çünkü bunlarda e, biraz metre, kare, santimetre, kare, kilometre, kare, milimetre, kare olarak ifadeler kullanacağımız için bu daha büyük sınıflar için bize daha çok işimize yarar çocuklar. Bir de şöyle söyleyeyim. E, karenin çevresini nasıl buluyorduk biz çocuklar? Bir kenardan başlıyorduk. Bütün kenarlarını topladığımızda karenin çevresi buluyordu. Ya da dikdörtgenin çevresi neydi çocuklar? <clears throat> Bir kenarından baş, bir köşesinden başlayıp bütün kenarlarını topladığımızda çevresini veriyordu. Tabii bunun pratik olarak yöntemlerini bulmuştuk ama e, şimdi bu şekilde söylüyorum. Üçgenin çevresini de çocuklar bir köşesinden başlayıp bütün kenarlarını topladığımızda çevresini buluyorduk. Ya da herhangi bir şekil vereyim. Bir köşesinden başlayıp bütün kenarlarını topladığımızda bunun çevresini buluyorduk çocuklar. Ama bugün bugün alanını bulacağız. İç kısmını bulacağız çocuklar. İç kısmını, alan. Birim kare olarak. Birim kare olarak kaç birimdir? bir, iki, üç. Bundan üç tane var. Kare olduğu için bir, iki, üç. Bundan da üç tane var. O zaman çocuklar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birim karedir. Yani üç tane üç. üç kere üç, dokuz birimdir çocuklar alanı. Alanı. Alanı A ile gösteriyoruz. Alan dokuz birimdir kare olduğu için. Şimdi şu dikdörtgeni yapalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle ayırdım. Alanı bulacağımız için iç kısımlarıyla ilgileniyoruz. Çocuklar burası üç. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. altı tane üç var. altı kere üç, on sekiz birimdir çocuklar alanı. Alanı. Yani dikdörtgende kısa kenar ile uzun kenar çarptığımda bulabiliyoruz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz birimdir çocuklar. Çocuklar üçgende de çeşitli şekillerde alanlarını bulabiliriz. Ama önce Ben size bu üçgenin e, önce birim karelerden nasıl bulunur onu yardımıyla yapalım. Çocuklar şimdi gördüğümüz gibi bazıları bütün birim kare, bazıları da yarım. Şimdi önce yarımları tamamlayacağız. Tamam çocuklar. E, dikkat edeceğiz. Tam yarım. Bak çocuklar hepsi de tam bir köşeden köşegen, yani köşeden köşeye gitmiş. Eğer gitmeseydi yarımdan yararlanamazdık. Şu bir çocuklar. Şu da iki. Şu şununla üç. Şu şununla dört. Şu şununla beş. beş birim. Yani tamamladık çocuklar. Yani burası yarım. İkisi bir etti. iki etti. üç etti. dört etti. Ve beş etti. beş birim yarımları tamamlayarak bulduk. Şimdi bütünlerde. Bütünlerde sıra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet. yirmi de tam birim var. Ne yaptı? yirmi artı beş, yirmi beş birim alanı çocuklar. Alanı, üçgenin alanı yirmi beş birim olarak bulduk çocuklar. Bu bir yöntem. Başka yöntemler de var. Tabii sorulara göre de değişebilir çocuklar. Bazen de bize bir üçgenin içinde küçük üçgenler çiziliyor. O zaman şu şekilde söylüyor. Birim karedir. Soruluyor. Birim karedir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz birimdir çocuklar. Bazen de bu şekilde. Yani bize nasıl sorular sorulursa ona göre cevap vereceğiz çocuklar. Çocuklar şöyle bir e, dikdörtgenin içindeki üçgen alanı sorduğunu düşünelim. Dikkat ettiğim şey köşegeninden köşegenine üç dikdörtgeni ikiye bölmüş çocuklar. Hiç saymakla uğraşmam. Direkt dikdörtgenin alanı bulurum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. beş kere dört, yirmi. Bakın çocuklar bu tam yarısı. Şöyle kapatıyoruz, yarısı. yirmi bölü iki, on birimdir çocuklar. Uğraşmama gerek yok saymakla. Çünkü köşegeninden ikiye bölünmüş çocuklar. Bu şekilde e, sorulan soruda.